Allah korkusu bizim bildiğimiz o klasik dünyadaki korku duyduğumuz herhangi bir şey, bir varlık gibi değil. İçinde aslında özünde hatta sevgi barındıran bir korkudan bahsediyoruz Allah korkusu derken. Yani bir vahşi varlıktan veya kendisinden endişe edilen bir karşı insandan, olumsuz bir insandan duyulan korkudan bahsetmiyoruz. Allah korkusu özellikle alimler, kardeşler, bir evladın annesinden korkması gibi tanımlanıyor. Yani çocuk annesi tarafından veya babası tarafından ne kadar azarlanırsa, hatta darp edildiğini düşünsek bile yine dönüp dolaşıp ona sığındığı, onun eteklerine sarıldığı, ona anneciğim babacığım dediği anlamındaki, ona duyduğu o hissiyat anlamındaki korkudan bahsediyoruz. Yani Allah korkusu derken bizi Allah'tan uzaklaştıran değil, tam tersine Allah'a yaklaştıran bir korkudan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu korku bizi Allah'a daha yakın kılan, bizi daha iyi kul haline getiren bir korku olmalıdır. Yoksa hani bir başka varlığa, bir vahşi hayvana, haşa bunun gibi bir varlığa duyulan korku gibi ondan uzaklaştıran korkuyu kesinlikle tabii ki kastetmiyoruz Allah korkusu derken. Ki ayet-i kerimelerde zaten bunu biraz sonra inşallah aktarmaya çalışacağım. Kardeşler, hani dediğimiz gibi burada hassas olmamız gereken şey şu. Acaba Allah'a karşı nasıl bir hata yaparım, nasıl bir yanlış yaparım da onun muhabbetini, onun sevgisini kaybederim korkusudur aslında bizim o bahsettiğimiz korku. Yani itici değil, bizzat yine Allah'a yaklaştırıcı korkuyu kastediyoruz. Onu özellikle üzerinde vurgulamış olalım. Yine bu bakımdan bizim için hem bu dünyanın hem de ahiretimiz için, asıl yurdumuz olan ahiretimiz için ve oradaki mutluluğumuz için temelinde yatan işte temel kaynak bu söz konusu Allah korkusudur kardeşler. Eğer bu yoksa hem bu dünya hem de ahiret mutluluğumuz kesinlikle sıkıntıya girmiştir. Kesinlikle sorunlu bir korku demektir bu anlamda. Kardeşler, ayet-i kerimeye dün okumuş olduğum, yine farklı bir konuda aktarmış olduğum ayetle yine başlayalım. Ali İmran 102'de Rabbim buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenüttekullâhe hakka tukatih. Ey iman edenler! Allah'tan nasıl korkulması gerekiyorsa, Allah'a nasıl yaraşır bir şekilde korkuyla korkulması gerekiyorsa o şekilde ondan korkun veya onun yasaklarından sakının, onun emirlerine itaat edin. Devamında da وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Sizler de ancak Müslüman olarak can verin buyuruyor ayet-i kerimede Rabbim Zülcelal Hazretleri. Demek ki Allah'tan korkulması gereken hususlar var. Nasıl olması gerektiği noktasında bir takım kıstaslarımız var. Onlara bakalım inşallah. Kardeşler, Allah-u Teala insanı yeryüzünde akıl ve iradeyle donatmış. Tabii bu akıl ve irade sunulması, verilmesi diğer taraftan da bizim sorumluluğumuz olduğu anlamına geliyor. Ve tabii bu akıl irade verilmesinin yanı sıra, bahşedilmesinin yanı sıra bir de eşref-i mahlukat dediğimiz yaratılmışların üstünü kılma veya kılınma gibi bir özelliğimiz daha var. İşte bu sebeple de Allah-u Teala bizleri bütün varlıklardan, yaratılmış bütün varlıklardan üstün tutarak işte bu akıl ve irademizle bizi o eşref-i mahlukat sınıfına dahil etmiştir. Tabii ki tam da sorumluluk, tam da sıkıntı aslında burada başlıyor. Çünkü diğer varlıklardan, diğer yaratılmışlardan, diğer canlılardan farklı olarak sorumlu bir varlıktan, sorumlu bir insandan bahsediyoruz. Ve böyle bir sorumlu varlığın, yani bizlerin, insanoğlunun Kıyamet Suresinde geçtiği gibi اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. Acaba insan böyle yaratılmışken, eşrefi mahlukatken, ben ona değer vermişken diyor Rabbim, kendisini bu dünyada o indirdiğim, o yeryüzüne bıraktığım, her şeyi onun hizmetine musahhar kıldığım, emrine amade kıldığım o dünyada acaba başı boş olduğunu mu, başı boş bırakılacağını mı, sorumsuz kalacağını mı, yani bugünkü gençlerin özellikle deyimiyle sınırsız özgür olacağını, her şeyi istediği gibi, nefsinin ve zevkinin istediği gibi yapabileceğini mi zannediyor noktasındaki uyarısı var Rabbimizin. Demek ki bu konuda yanlış düşünüyoruz ki Rabbimiz de bu uyarıyı bizlere yapmış. Bir başka uyarı hemen Müminun suresinde geliyor benzer bir uyarı kardeşler. Rabbim buyuruyor ki: Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abetâ. Biz sizi sadece öyle boşu boş, gereksiz yere, hatta yine bir ayet-i kerimede geçtiği gibi oyun ve eğlence olsun diye yarattığımızı ve bunun için de o ennekum ileyna la turcaun, siz tekrar bize, bizim o huzurumuza hesap vermeye çağrılmayacağınızı mı zannediyorsunuz diye bizlere net bir uyarısı var. Yani dünyanın geçici olduğunu, hesap vereceğimizi, eşrefi mahlukat olsak da sorumluluğumuzun yerine getirip getirmediğimiz noktasındaki yükümlülüğümüzü bir kez daha hatırlatıyor ve hesap vereceğimizi anlatıyor. Kardeşler, Araf suresi 6. ayeti de aynı şekilde bakın فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَل۪ينَ. Biz sizlere diyor Rabbim uyarıcılar, peygamberler gönderdik ve o peygamberleri de sizin adınıza hesap görülebilir, hesap sorulabilir haline getirdik. Onlara da mutlaka hesap soracağız diyor. Tabi peygambere hesap sorulmasının bizim için önemli bir unsuru daha var kardeşler. Peygamberlerin Allah muhafaza aleyhimize şahitlik etmesi gibi efendim bir durum söz konusu. Ayet-i kerimeyi hatırlatmakta fayda görüyorum. Sanırım Hicr suresiydi, tam hatırlamıyorum şu anda. Peygamberimiz için şu uyarıyı yapacağını söylüyor. Belli gruplar, belli kesimler, Kur'an'ı yokmuş gibi sayanlar, onun hükümlerini kale almayanlar için bakın Peygamberimiz buyuracak ki Ya Rabbi bu kavim, bu toplum, benim bu ümmetim Kur'an'ı tehcir etti, Kur'an'dan uzak durdu. Dolayısıyla sana şikayet ediyorum diyecek ki Allah muhafaza işte o gruptan inşallah olmayalım. Şimdi kardeşler, bizlerin yaptığımız şeylerin noktasında belgeleneceğimizi, yani yaptığımız, ettiğimiz her şeyin belgesinin saklandığını, Türkçe ifadeyle böyle net bir ifadeyle söyleyelim, Rabbimiz tarafından kaydedildiğimizi, Rabbimiz tarafından her anımızın gözetlendiğini hatırlayalım. Bu neyi getirecek bizlere? İşte o Allah korkusunun altyapısını oluşturacak. Bakınız, Allah bizi gözetliyor dedik. Nereden biliyoruz? Fecr suresinde okuduğumuz o ayet-i kerimeyi, birinci sayfanın sonundaki o ayet-i kerimeyi hatırlayalım. Ne buyuruyordu Rabbim orada? İnne rabbeke, muhakkak ki senin Rabbin lebil mirsad, her an, her an, andan kastedilen şey saniye olarak da düşünebilir, salise olarak da düşünebilirsiniz. Saniyenin onda biri. Her an Rabbin seni gözetliyor ey insan diye Rabbimizin uyarısı var. Alın size işte Allah'ın gözetlemesi. Hani bir ara televizyonlarda biri bizi gözetliyor diye bir ahlaksız program vardı. Gerçi onu biraz değiştirelim. Allah bizi her an gözetliyor şeklinde aslında çok böyle serlevha halinde yazılabilecek bir ayet-i kerime kardeşler. Ve Allah'a karşı hiçbir şeyin gizli olmadığını, hiçbir şeyin saklı kalamayacağını bir kez daha hatırlayalım. Ali İmran 5. ayet-i kerimede. Yine okuyoruz birçok yerden de okuduğum ayet-i kerimedir bu. İnna Allahe la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Ne yeryüzünde ne de gökte Allah'a hiçbir şey gizli kalamaz, saklı kalamaz. Allah'ın bilgisi dahilindedir bunların hepsi. Onun o ilim sıfatı, ezeli olan ilim sıfatı ile Allah-u Teala hepsini biliyor ve ne yapıyor? Tabii ki kaydettiriyor. Burası önemli kardeşler. Bir başka husus yine bununla ilgili olarak Nahl suresinde uyarıyor Rabbimiz 19. ayet-i kerime. Vallahu ya'lemu ma tusirrune ve ma tu'linun.
Allah sizin o birkaç kişiden, belki bir kişiden, annenizin, babanızın, çocuklarınızın, eşinizin görmesini istemediğiniz şeylerinizi, yani gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da bilir diyor Rabbim ayet-i kerimede. Yine aynı anlamda innehu ya'lemul cehre ve ma yakhfa Ala suresinde Allah sizin açığınızı da gizlinizi de bilir. Yani velhasıl hani alimin birine şöyle bir birisi gelmiş ve şunu sormuş. Ey işte falan kişi, şu an zatın ismini unuttum. Diyor ki işte ben günah işlemek istiyorum. Yani kendime hakim olamıyorum. O da diyor ki alim de ona, evliya zat, ey falan kişi işte git Allah'ın olmadığı yerde o günahı istediğin gibi işle, hiç sıkıntı yok diyor. Yani en büyük günahlardan bir tanesinden bahsediyor kişi. Diyor ki ben bu günahı işlemek istiyorum, kendimi tutamıyorum. Ne yapmam lazım, nasıl edeyim falan. Alim de ona diyor ki git Allah'ın olmadığı bir yerde efendim ne yap? O günahı, o işi işle, o fiiliyatı yap diyor. Tabii kişi bunu düşünecek. Allah'ın olmadığı bir yer. Allah'ın görmediği bir yer. Mümkün mü? El cevap tabii ki hayır. Kardeşler yine Nisa suresinde şu ayet-i kerimeyle devam edelim. Bakınız ayet-i kerimede mealen söyleyelim. Rabbim buyuruyor ki günah işleyenler için tabii ki özellikle bu yaptığı şeyleri insanlardan onlar gizler de Allah'ın razı olmadığı sözü geceden kurup düzdüklerinde yanlarında olan, yani meleklerden ve onun kaydettiricisi olan Allah'tan o yaptıklarını asla gizleyemezler. Allah sizin yaptığınız her şeyi gereği gibi ihata etmiştir, kuşatmıştır ve sizi bu anlamda gözetmektedir diye buyuruyor. Yine Ali İmran suresinde aynı mealde, aynı minvalde bir ayet-i kerime daha var. Allah gizleseniz de açığa vursanız da her şeyinizi biliyor anlamındaki ayet-i kerime. Kardeşler şunu gördük ki birçok yine buna benzer ayet-i kerimelerden Allah-u Teala'nın insanın içinde sakladığı o his olarak belki dışarı vurduğu efendim her şeyi nerede olursa olsun bildiğini, Allah için hiçbir şeyin gizli kalamayacağını, Allah için bilgisi dahilinde olmaması gibi bir şeyin muhal olduğunu, düşünülemeyeceğini bizlere ayet-i kerimeler ifade etmiştir. Şimdi burada şu sonucu çıkaracağız. Demek ki mümin eğer bu anlayışta olur, böyle davranır, hareketlerini buna göre tanzim ederse, davranışlarına dikkat ederse ne yapmıştır? İşte o korku dediğimiz Allah'a yaklaştırıcı, Allah'a sevgi duyurucu korkuyu hissetmiş oluyor kardeşler. Ve tabii ki önemli bir nokta, demin demiştik, melekler kardeşler bizim her anımızı kaydediyor dedik demin, değil mi? İşte kesintisiz ve sürekli kayıttan bahsettik. Yani öyle kaseti bitmeyen, CD'si bitmeyen, hafızası bitmeyen bir kayıttan bahsettik.
Doğduğumuz andan vefat ettiğimiz ana kadar her an kayıtta olduğunu söylüyor. İnfitar suresinde bizlere Rabbimiz ne diyor Rabbimiz? Bakın. Ve inne aleykum lehafizin kiramen katibin. İnfitar suresinin sonunda okuyoruz bu ayet-i kerimeyi, hatırlayın. Ne diyor Rabbimiz orada? Şunu bilin ki ey kullarım, sizin üzerinizde çok değerli bir bekçi grubunuz var. Yani hem sağda hem solunuzda. O yazıcılar, o bekçiler, kiramen katibin yazıcı gruplar, o değerli gruplar sizin yapmakta olduğunuz her şeyi biliyor. Ne yapıyor? Kaydediyor. Yine Tarık suresindeki kelimeyi ifadeyi hatırlayalım kardeşler. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Zaten diyor Rabbim, hiçbir insan yoktur ki benim o gözetimim, benim korumam altında olmasın anlamındaki ayette bizim her an, her an Rabbimizin o koruyucu veya yazıcı görevlendirdiği, kaydettirici melekleri anlamındaki gözetim altında olduğumuzu ve yaptıklarımızı kaydettiğini işte Casiye suresinde de geçiyor ayet-i kerime, bildiriyor Rabbim Zülcelal Hazretleri. Bir başka husus kardeşler, tabi bu melekler sadece yazmakla, kaydetmekle, bizi o anlamda tespit etmekle kalmıyor. Burası önemli. Bakın. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ. Kaf suresinde geçiyor ayet-i kerime. Buyuruyor ki Rabbim, herkes o mahşer gününü tasvirinde geçiyor ifade. Herkes o gün beraberinde bir yönlendirici, bir sevk edici. Hani şöyle düşünün, bir mahkumun arkasında koruyucu zabıtlar olur ya, o anlamda düşünün. Onu bir yerlere sürükleyen, bir yerlere götüren, gitmek istemese de zorla onu oraya nezarethaneye düşünün mesela gittiğini. İşte bu anlamda bir sevk edici, bir de yaptıklarına o dünyadayken şahitlik edici melekle gelir diyor. Yani her kişi o hesaba çıkarken mizan günü, o terazi günü ne yapacakmışız? Sağımızda ve solumuzda bir bize öyle zorla istemesek de o ortama götüren bir melek, bir de her anımıza o kaydeden meleklerimiz var ya sağımızda ve solumuzdaki kiramen katibin, onlarla beraber hesap vermeye gideceğiz diyor Rabbim. Tabii bunun bizim için önemli unsuru var. Niye? Kardeşler, çünkü biraz sonra geçecek ayet-i kerimede bizim yaptıklarımıza kendimiz şahitlik, aleyhimize şahitlik ettiğimiz gibi organlarımız, bu melekler de bizim için şahit olacak. Yani yaptıklarımıza iyi veya kötü fark etmez, her şeye aslında aynı anda şahit de tutmuş oluyoruz biz bu melekleri. Bilsek de bilmesek de. Belki hoşumuza gitse de gitmese de ama şahitler sonuçta. İnşallah iyiliklerimizin çoğaldığı, şahitlik edildiği ortamlarda olmuş oluruz. Evet, yine Yunus suresinde aynı ayet-i kerimeye benzer mealdeki ayet-i kerime. Dikkat edin diyor Rabbimiz, elçilerimiz inceden inceye tasarladığınız her şeyi sizin için kayıt altına alıyor diye çok net uyarıları var kardeşler.
Ve kardeşler, amel defterleri. Amel defterleri gerçekten bir kişinin karnesi. Malum dünya hayatımızda okul karnelerimizin önemini hatırlayın. Geçmiş dönemde şimdi pek fazla önemi kalmadı. Artık E-Devlet'ten veya işte E-Okul'dan hemen görüyoruz ama bizim dönemimiz için söyleyelim. Karne bizim için her şeydi. Sonucu merak ediyorduk. Bir giz meselesiydi. Ve gerçekten amel defterimiz bizim için karne, hepimiz için merak konusu, artımız, eksimiz, sevabımız, günahımızın toplandığı, şahitlerimizin de altına yazıldığı karnemizden, yani amel defterimizden bahsediyor Rabbim. Hatırlayın Yasin suresinde okuduğumuz o ayeti. Rabbim buyuruyor ya, biz inna nahnu nuhyil mevta, o gün biz bütün ölüleri diriltiriz. Ve nektubu ma kaddemu ve âthârahum kulle şey. Onların yaptıkları her işi, bıraktıkları her eseri de o defterlere kaydederiz. Ahzaynahu fi imamin mubin. Biz onları işte apaçık bir kitapta kaydederiz ki bahse konu kitap amel defteri kardeşler. Evet kardeşler, amel defterimiz o büyük mahkemede, o ilahi mahkemede, hakimin şahit olduğu bir mahkemeden bahsediyoruz. Hakimin şahit olduğu bir mahkeme. Burası önemli. Ve o büyük mahkemede sorgulanırken kardeşler, kişiye o yapmış olduğu karnesi, yani amel defterinin verileceğini işte İsra suresinde çok kez okumuşuzdur, hatırlayalım. Ve kulle insanin elzemnahu ta'irahu fi unuqih. Her insanın o yaptıklarını, ettiklerini, sorumluluklarını sırtına yükledik, omuzlarına yükledik. Devamında ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelqaha menşura. Kıyamet gününde ise o insana önüne açılmış halde, yani hiç zahmet etmeyeceğiz orada, önümüze açılmış halde, o halde bir kitap çıkaracağız, bir amel defteri sunacağız ve işte sıkıntı başlıyor. İkra kitabek. Diyeceğiz ki okula, oku ey kul, işte bu senin kitabın. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bugün artık sen kendine yetersin. Nefsinle sen artık sana hesap sorucu olarak kendi kendini yargılamak üzere sana yetersin. Niye? Açtığımız her sayfada doğumumuzdan sorumlu olduğumuz andan itibaren yaptığımız ve veya yapmakla yükümlü olduğumuz ama yapmadığımız her şeyi orada maalesef görmek durumundayız. Pek istemesek de o anı yaşamak gerçekten sıkıntılı olsa gerek. Kardeşler, ayet-i kerimenin devamı geliyor yine. Men ihtedâ fe innemâ yehtedî li nefsih. Ve Rabbim özgür kıldığını bizleri bir kez daha vurgulamış oluyor. Geçenlerde sohbetimizde anlatmıştık bunu. Diyor ki kim hakkı, benim gönderdiğim peygamberi, onun açıklayıcısı olan rehber kitabı, Kur'an'ı ve veya öncekilerini seçerse bunu kendi için, kendi iyiliği için, o mahşerdeki kitabını güzellikleriyle doldurmak için yapmıştır.
Ve men dalle fe innemâ yadillu aleyha. Kim de sapıklık yolunu, dalalet yolunu, şeytanın ve nefsinin heva ve hevesinin yolunu seçerse bu da kendi zararına olur. O zararında kitabında zarar kısmını doldurur. Ve devamı ayet-i kerimede وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiç kimse bir başkasının günahını yüklenme sorumluluğunu almaz. Çünkü sorumlu kendi nefsidir diyor Rabbim Zülcelal Hazretleri. Evet, bu noktada madem sorumluluk bizim üzerimizde, demin bahsettiğim üçüncü mesele, Allah korkusunda üçüncü mesele kardeşler, insanın yaptığı her şeye aynı anda o meleklerin şahitlik edeceği gibi kendi organları da şahitlik edecek. Burası önemli, gerçekten mühim, gerçekten dehşet verici bir durum. Bakınız ayet-i kerime Yasin suresinde yine okuyoruz ya, hatırlayınız. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. O gün diyor biz onların o konuşan ağızlarını önce bir mühürleriz o insanın. Akabinde konuşacak olan varlıklar var. Nedir o? Sıradakiler geliyor işte. Yaptıkları her şeyi bizlere önce elleri anlatır. Akabinde yaptıkları her şeyi bizlere ayakları anlatır ve diğer organları buna şahitlik eder diyor. Tabi burada şu ifade de önemli. Burayı da değinelim, ezanımız da okunuyor burada. Ayetin bir başka yerde özellikle Fussilet suresinde geçen kısmı çok çok mühim. Diyor ki mealen verelim, vaktimiz dar. İşte o hesap anına, o ilahi mahkemeye, büyük mahkemeye kişi geldiği zaman, o şahitlikler başladığı zaman, işte elleri, ayakları aleyhine şahitlik ettiği zaman, derileri, kulakları, gözleri onların aleyhine şahitlik edecek. Şimdi 21. ayet-i kerimede şunu soruyor. Diyor ki Rabbimiz, derilerine sorarız diyor. Niçin insan derisine sorar veya o diğer organlarına, sair organlarına sorar. Ey organ, sen niye benim aleyhime şahitlik ettin der. Ve onlar organlar şöyle cevap verecekler. Burası çok çok gerçekten önemli kardeşler. Bakın ayet-i kerime mealinde de öyle diyor. قَالُوا اَنْتَقَنَ اللّٰهُ الَّذ۪ي اَنْتَقَنَ كُلَّ şey. Bizi konuşturan şey Allah'tı diyor. Her şeyi konuşturan bizi de bugün konuşturdu ve senin aleyhine. وَهُوَ خَلَقَكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. İlk defa sizi yaratan o Allah bugün de size tekrar ona döndürüleceksiniz. Dolayısıyla bu konuşmamızın tek müsebbibi Allah'tır. Şu an bu şahitliğimizin tek müsebbibi Allah'tır. Biz Allah istediği için sizin aleyhinize şahitlik ediyoruz diyecekler. İşte gözlerimiz, kulaklarımız, derilerimiz vesaire. Ve yine ayet-i kerimenin devamı daha da güzel. Orayı da paylaşalım. Uyarı geliyor Rabbimiz tarafından. Diyor ki Rabbim, mealen söyleyelim.
Siz dünyadayken işte bu anlatılanlar, bak kulağınız şahitlik edecek, gözleriniz şahitlik edecek, deriniz şahitlik edecek meselesi size anlatılıyordu, size söyleniyordu ama siz bunların hiçbirinden sakınmıyordunuz. Ve hatta diyor yaptığınız şeylerin çoğunu Allah'ın bildiğini farkında bile değildiniz ve bunu kale bile almıyordunuz haşa. Ve 23. ayet-i kerime. Allah hakkında beslediğiniz o zan var ya, sizi diyor bugün mahvetti, ziyana uğrayanlardan oldunuz. Şimdi bir ara şuraya yazmıştım, paylaştırmıştım bu ayet-i kerime ile ilgili başka ayet-i kerime var aslında buraya atıf yapılan. Allah hakkında beslediğimiz zan. Tabi mümin hüsnü zan üzeredir Allah için ama şeytan bizi şöyle kandırdığını söylüyor Rabbimiz. Allah'ın affına güvendirerek sakın şeytan sizi aldatmasın ayet-i kerimesi var biliyorsunuz. İşte buraya kastedilen şey o. Biz Allah'ın affına nasıl olsa Allah gafurdur, gaffardır, affeder deyip daldıkça dalıyoruz günahlara. Ama Allahu Teala işte o sizin daldığınız zan var ya diyor. Kendinizi çekinmediniz ya bazı şeylerden, günahtan, hatadan, kusurdan, yalandan, gıybetten vesaire. İşte o zan bugün sizi bitirdi diyor. Çünkü siz dönmediniz. Rabbim o gün hesap verilebilir bir hayat cümlemize nasip müyesser eylesin inşallah. Ve ahiru devâmen elhamdülillahi rabbil